Öncelikle hepinize merhabalar. Yeni videoya hoş geldiniz. Ben İrem. Merhaba. <laughs> Sen şunu düzgünce ayarlayayım. Nasılsınız ya? <laughs> Bayağıdır görüşemedik, <laughs> konuşamadık. Bu videoda ne yapacağız biliyor musunuz? Bu videoda ne yapacağımızı ben de bilmiyorum. Çünkü artık bir şey çekmem gerektiğinin farkındayım ve işte başlayayım dedim. Ya başlayınca gerisi gelir diye düşündüm açıkçası. O yüzden başlayayım dedim. Burada kahve yapmıştım. Ama bitti yani, çok az kaldı şu an videoyu çekmeye başlayana <laughs> kadar. Neyse. Merhaba. <laughs> Abi ben neyden bahsedeceğim gerçekten bilmiyorum. Öncelikle neden bayağıdır yokum galiba. Ben 2-3 aydır yokum herhalde. En son 2 ayda ama 3 ayda olmuş olabilir. <laughs> İlk sınavlardan beri yokum işte. Neler geldi başıma falan. Saçlarımı kestirdim mesela. Ta ikinci sınavlardan önce kestirmiştim bu arada. Ama işte video çekmeyince <laughs> Instagram'da kullanmıyorum ben bayağıdır. Hani arada giriyorum sadece. Yani arkadaşlar bu videoyu çekmem gerekiyordu çünkü yaşıyorum. <laughs> Tamam mı? <laughs> Yaşıyorum, ölmedim henüz. Neyse. Evet, ilk önce neden yoktum bayağıdır, 2-3 aydır. Ben de bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum, çok kafa dolu falan biraz. Kafa dolu dediğim sadece okulla ilgili konuşuyorum bu arada. Ya şimdi bizim zaten ilk sınavlar gitti. İkinci sınav, normalde ben ikinci sınavlara bir video çekecektim bu arada ki başlamıştım da. Bakın 27 Aralık Çarşamba günü edebiyat ve matematik sınavımız vardı. Ve ben önceki akşam artık tüm çalışmamı bitirmişim. Bir video çekmişim, tamam mı? Hani başı falan yok. Sadece işte bir şey çekmişim. Ve videoda o kadar gergin, o kadar stresli ve o kadar heyecanlıyım ki kızım bir sakin ol. Hani video boyunca kendimi sakinleştirmeye çalışıyorum sadece. Gebereceğim stresten. Sinir stresten gebereceğim. Yemin ederim matematik çözerken var ya kalbim öyle bir atıyordu ki sanki sınav sorusuymuş gibi. Özellikle böyle yapıp takıldığım birkaç tane böyle sorular vardı, tamam mı? Biraz daha örnek sorular üzerinden falan ilerlemek istemiştim. Takıldığım sorular falan vardı. Böyle bir an yapamamaya başladım. Böyle bir anda sanki Allah, bu sadece bir okul sınavı. Değil mi Aliye? Sonraki hafta falan hani sınavların ikinci haftasına falan da bir şeyler çekmiştim ama çok işte yarım yumalak oldu. Hani o yüzden sildim zaten. O yüzden çok yani şey yapmayın. Ya çekmeye çalıştım lütfen. <laughs> Suç bende değil. Suç sınav haftasında. Sonraki hafta Neyse. <laughs> Sonraki haftada zaten karne aldık. Ya işte o sınavlardan sonraki hafta çok garip bir haftaydı. Ben bilmiyorum, çok bir anda bir çöküşe falan girdim ben o hafta. Ne oldu bana bilmiyorum ama ya çok dağıldım bir anda. Nasıl dağıldım? Şöyle ki biz pazartesi günü bir matematik quiz'i olmuştuk. Ki bu arada sınav notum falan iyi. Konu o değil. Konu fonksiyonları falan da çok seviyorum ve hani diğer quiz sonuçları falan da iyiydi aslında. Hani konuyu biliyorum yani seviyorum, biliyorum. Çözmek bence çok zevkli. Benim hani ya matematikte en zevk aldığım konu şu ana kadar fonksiyonlar. Şu eğitim öğretim hayatım boyunca hani öyle düşünün. Çok seviyorum niyeyse. <laughs> Neyse işte o gün de artık dönemin son quiz'i vardı. Ve o quiz çok kötüydü benim. İnan gerçekten çok kötüydü. Sonra ben o gün o kadar kötü geçti ki hani hafta sonunda zaten aşırı bir dinlenmemiştim ben sınav haftasından çıkmamıza rağmen. Aşırı bir dinlenmemiştim derken hani ya kafam çok doluydu o hafta. O hafta sonu da çok doluydu kafam. İşte sonra quiz'e girdik. Sonraki akşam ben kendime o kadar kızdım ki İrem dedim hani bu kadar çalıştın bunu niye yapamadın? Hani bunu niye yapamadın? Ben o birkaç gün iyice yordum kafamı matematikle. Artık çarşamba günü ben kavramları falan karıştırmaya başlamışım. Hocaya sürekli soru götürmüştüm. Artık fark ettik ki hani ben kavramları karıştırmaya başlamışım. Ay, kafa gitti ya, anladınız mı? Kafa yoktu benim o hafta. İşte cuma'da sonra o quiz açıklandı. Sonra işte o quiz açıklandı. <laughs> Ya dedim ya çok kötüydü işte. Arkadaşlar o olayı anlatayım size ya. <laughs> Hep temelli başlamışken <laughs> onu da anlatacağım. Pazartesi ilk, pazartesi değil, cuma günü işte ilk iki dersimiz matematik. İkinci saat quizler açıklıyor hoca, tamam mı? Benim quizim de önüme geldi. Zaten bir soruyu ben direkt elime alır almaz çözdüm. Benim pazartesi çözememe sebebim yani sadece bilmiyorum zaten son saat olmuştuk ve kafam inanılmaz doluydu ve bilmiyorum niye çözemediğimi <laughs> hala. Ya bilmiyorum işte kafa doluydu. <laughs> Neyse. Cuma günü de işte elime alınca ben bir soruyu direkt çözdüm. Hani bakın hiçbir şeye bakmadan zaten bakıyorum sayfada tik yok. <laughs> Çünkü yani bilmiyorum neyse. Bir soruyu direkt çözünce benim artık sinirler arşa çıktı. Biraz ağlamaya başladım. <laughs> Çünkü sinirlerim bozuldu. Artık hani bilmiyorum. Ya tüm dönemin krizi o an patladı bende. Hani tüm dönemin biriktirdiklerim o dönem değil. O gün patladı. Tamam mı? Yani ne biriktirmiş olabilirsin kızım bu kadar? <laughs> Neyse. Ya tam o sırada ne oldu biliyor musunuz? <laughs> Benim geçen seneki matematikçim vardı ya. Önceki videolarda bahsettim. Mutlaka bahsetmişimdir. Canım bir tanecik biricik hocam. <laughs> Bizim ikinci dönem bir Çanakkale gezimiz olacak nasip olursa inşallah amin. Ve sınıf temsilcisi benim. Hani o da çalıp duruyor. Hani kim katılacak kim katılmayacak ayrılan oldu mu gruptan falan. Ya, hani ben bildiriyorum hocaya. Neyse işte o canım hocam işte o an aslında bana bunu sormak için gelmiş. Hani diğer sınıflardan ayrılanlar olmuş. Bizim sınıftan da ayrılan var mı diye sormaya gelmiş. Ama baktı ben ağlıyorum. <laughs> Kayıtsız kalamadı canım hocam. İşte bilmiyorum, biz onunla biraz konuştuk o ders. Hani beni aldı sınıftan. Hatta o sırada müdürle bile karşılaştık. <laughs> Neyse oraya hiç girmeyeceğim. Neyse biz biraz konuştuk onunla. Ama bilmiyorum, ağlıyordum. <laughs> Ne konuştuk bilmiyorum şu an. Bir şeyler aklımda ama neyse. Sonra arkadaşlar benim matematik çalışmam yasaklandı. <laughs> Ondan sonra gerçekten şaka değil, gerçekten hoca dedik biraz uzak kal canım cicim dedi. Uzak kal artık falan kendi matematik için. Neyse. Ya sonraki hafta zaten karne haftasıydı. Ve ben işte cuma günü o kadar patladıktan sonra cumartesi falan hafta sonu da ben biraz daha ağladım. Biraz daha rahatladım yani. Çünkü bilmiyorum bu dönem yani ilk dönem ben niye bu kadar şişmişim falan bilmiyorum ama hafta sonu da ben biraz <laughs> ağladım, kendimi sorguladım dedim. İrem hayırdır sen kızım dedim. Sonra biraz daha ağladım. Neyse konumuz aslında benim ağlamam falan değildi. <laughs> Ya dedim ya şu an hani aklımda bir şey yok. Videoda aklıma ne gelirse konuşuyorum. Aklıma da ilk bu geldi. Neyse işte sonraki haftada karnemizi aldık. Ya dersleriniz falan nasıl bu arada <laughs> sizin? Ya konuşmak, paylaşmak istediğiniz şeyler varsa yorumlarda cevap veririm. Mesela yorumlara bile ben normalde maksimum 2 gün içerisinde cevap vermiş oluyordum. Ama 2 haftadır cevap vermediğim yorumlar bile vardı en son. Yani ya çünkü dediğim gibi yani kafam çok doluydu. İrem kendine gel çocuğum. İlk hafta video çekebilirdim, ara tatilin ilk haftası. Ama çekmemişim. Ya ben bu 2 haftadır aslında video çekmeye çalışıyorum da bir türlü devam gelmediği için hani kaldı yani hepsi. Ya zaten gelse ders vlogu falan gelecek muhtemelen. Her neyse. Öyle işte. İlk dönemi yaşadık, bitti. Sonunda çok şükür elhamdülillah yarabbim. Arkadaşlar ben neyi fark ettim biliyor musunuz? Kimyayı gerçekten asla anlamadığımı fark ettim. Hani fizik falan geçtim. Artık fizik de düşünmüyorum bile. Ama kimyada ben defalarca çalıştığım bir konuyu bile anlamadığımı fark ettim. Bu korkunç bir şey. Bir de şimdi biraz da ara tatil hakkında konuşalım. Bu kimya sadece ufak bir bilgi yani. <laughs> Hani artık ne yapacağım? Sınav öncesi hep ezber yapıp gireceğim yani. Yapacak bir şey yok. Kalamam sonuçta. Yani aslında ilk dönemde yani geçtim, kimyadan kalma gibi bir durumum olmadı da nasıl desem ya anlamıyorum konuları. Ve bunun hocayla falan hiç bilgisi yok bu arada. Şimdi ben kimya dersinde bir de pazartesi ilk 2 saat artık. Neyse <laughs> İnşallah değişir program. Neyse işte bak bir soruyu anlamaya çalışıyorum ya işte diyorum ki İrem hani artık biraz anla bunu, bari bunu anla diyorum, tamam mı?
Sonra dinliyorum hocayı. Anlamıyorum. Hiçbir şey anlamıyorum. Sonra ben en önde olduğum için fark ediliyor yani. Hoca bakışlarımı fark edince bir kere daha anlatıyor. Yaşandı bu. Birkaç kere yaşandı. Sonra ben yine hiçbir şey anlamıyorum ama artık hani sadece deftere odaklanıyorum <laughs> artık. Anlamıyorum çünkü. Hani dedim ya, ben düşünüyordum ki hani İrem herhalde biraz eksiğin var. Ara tatilde onu kapatırsın, anlarsın. İlk hafta biraz baktım kimya, tamam mı? Ama zerre bir şey anlamıyorum arkadaşlar. Keşke hani ona ayıracağım vakti biraz daha ne bileyim biraz daha matematiğe ayırsaydım. Yani biraz daha matematiğe ayıramam. <laughs> Durun. <laughs> Matematik değil. <laughs> Ne bileyim farklı bir derse falan ayırsaydım. Kimya niye bu vakit ayırdım ki? Neyse en azından gerçekten anlamadığımı fark ettim. Bu da soğumuş. Bitti. <laughs> Neyse. İşte öyle. Bu kimya çok nadir bir bilgiydi. Ara tatilden konuşalım diyordum. Şimdi ikinci haftadayız bildiğiniz gibi. Çarşamba günündeyiz ve ben bugün ne yaptım? <laughs> Cümle kuramıyorum. Kuramayarım. <laughs> Neyse. <laughs> Sinirim bozuldu. Ne yaptım biliyor musunuz? Ne yaptım? Dur ne diyeceğimi de unuttum ya. Ben bilmiyorum, şu kamera karşısına geçince niye bu kadar heyecanlandım bir anda. Ara tatilden bahsediyorduk. Ne yaptım? Evet, ne yaptım? Bildiğiniz gibi ben şu an 10. sınıfım, tamam mı? Ve ikinci dönem bir matematikte bir geometri konumuz var ve hani üçgenler temel zaten. Üçgenler geometrinin temeli zaten. Bunu biliyorsunuz. Ben de üçgenleri hatırlamadığımı fark edince bir tekrar yapayım dedim. Yani tekrar değil, bayağı oturayım çalışayım diye düşünmüştüm. Bir kamp kitabı falan aldım hatta, bayağı temel seviye ama. Hani şey demeyeyim, direkt temel seviye. Ve bugün üçgenleri bitirdim. <laughs> Gerçekten. Ya bitirdim derken hani artık onu çalışmayacağım. Bu arada ben direkt sıfırdan başlayan bir kamp kitabı almıştım da o kadar sıfır değilmişim tabii ki. Hani geçen sene çünkü çalıştım yani üçgenlere. O kadar sıfır değilmişim ama gerçekten unuttuğum şeyler de varmış. Hepsini bir tazeledim. Artık sadece geriye soru çözmesi kaldı. Hani ben 9. sınıftaki İrem'in eksiğini kapattım. <laughs> Sıra ikinci dönemki İrem'de. Yani ipin ucu şu an onda. Neyse. Konumuz o değil. <laughs> Arkadaşlar ben çok niye bu kadar heyecanlandım? Biraz da ne bileyim video uzun olsun istiyorum çünkü yani uzun değil de yani ne bileyim işte biraz konuşayım istiyorum çünkü bayağıdır video atmıyorum. Bunu telafi etmesi lazım bu videonun. <laughs> Ama çok boş konuşuyorum şu an. İrem ne diyorsun? <laughs> O şekilde. Ya dediğim gibi Dediğim gibi ilk dönem video gelmemesinin sebebi artık benim bir süre sonra kafamın çok dolmuş olmasıydı ve kendimi çok doldurmuş olmamdı. Ara tatilin başında video gelmemesinin sebebi de bilmiyorum. Ona karşı bir cevabım yok. <laughs> Ya dediğim gibi aslında çekmeye çalıştım da bilmiyorum, oturmadı hiçbir şey bir anda. O yüzden çekemedim. Neyse. <laughs> İşte şu an çektim. Cumartesi atarım inşallah. Amin. İkinci dönem muhtemelen zor olacak. Daha zor olacak. Ben ikinci döneme karşı şu an o kadar çok korkuyorum ki. Ya bakın bunu şu an hiç kendime bile itiraf edemedim ama itiraf edemedim aslında ama ikinci dönemden çok korktuğumu fark ettim. <laughs> Gerçekten. Çünkü bilmiyorum, her şey çok zorlaşacak gibi hissediyorum bir anda. Ama şöyle düşünüyorum ki 11 daha zor olacak. O yüzden sakin ol İrem. <laughs> Sakin ol canım. Bir de şöyle de bir şey var. Şimdi ben bu dönem her matematik quizinden önce, matematik quizinden sonra ve matematik quizinin sonuçları açıklandığında ağladığım için bir kere daha böyle bir şey yaşanırsa beni hocam dövecek bu defa. <laughs> O yüzden kafamı toparlayıp gitmem gerekiyor. İşte öyle. Bu kadar. Ya ben daha fazla ne konuşabilirim bilmiyorum aslında. Daha ne konuşacağız arkadaşlar? Bu kadarım, ben böyleyim. Öyle. Şeyi fark ettim bir de. Sabah erken kalkmak çok güzel bir şeymiş, biliyor musunuz? Gerçekten böyle erken uyanmak ve erken yatmak çok güzel bir şeymiş. Çünkü mesela düşünsenize. Şimdi ben sabahtan öğlene kadar geometri çalışıyorum, tamam mı? Çünkü akşam falan bir şey çalışmak istemiyorum. Hani ya gün içerisinde bir şey düşünmek de istemiyorum. Sabahtan öğlene kadar çalıştım, o geometri bile bana yetiyor, anladınız mı? <laughs> Vicdanımı rahatlatmak için. Öyle yani. Ve ben şimdi sabah masa başına geçtiğimde hava aydınlanıyor ya sonradan. Onu izlemek bir anda hani ne bileyim onu fark etmek falan çok güzel bir şeymiş. Bunu anladım. Erken kalkmak güzelmiş bir şeymiş. Erken kalkın. Ya erken kalkmak dediğimde aslında okul saatinde kalkıyorum ama hani tatile göre erken bir saat. Neyse. Öyle. Ya benim anlatacaklarım bu kadar aslında. Ben ne anlatacağım ki başka? Bu kadar. Ben böyleyim şu an. Yorumlara bir şeyler yazın, tamam mı ya? Biraz konuşalım. Gerçekten konuşalım biraz. Instagram falan da yok. Instagram falan da yok ki ikinci dönem artık hiç yüklemeyi düşünmüyorum. Ya hiç demeyeyim de hani ikinci dönem muhtemelen çok daha seyrek bir şekilde uğrayacağım Instagram'a. Çünkü dediğim gibi ikinci dönem daha zor olacak her şey. <laughs> O yüzden neyse. Yine de arada buraya gelmeye çalışırım. <laughs> Kendim bile inanmadım şu an, biliyor musunuz? <laughs> Neyse tamam. Uğraşırız, bir şeyler yaparız, deneriz. Yaparım, yapmaya çalışırız. O şekildeydi. Ben artık gideyim. Perşembe, cuma evde olmayacağım, biliyor musunuz? Gerçekten 2 günde arkadaşlarıma gideceğim.
Cumartesi pazarda işte pazar tamamen yatacağım ve dizi izleyeceğim. Bu arada böyle dedim diye hani ilk hafta ikinci hafta çok yoğun bir şekilde çalışmadım. Ama o günleri tamamen boş geçireceğim. Hani diğer günler yine geometri falan baktım ya. Hani o gün tamamen boşum, anladınız mı? Hani onu kastediyorum. Öyle. Yani işte pazar yatacağım. Cumartesi proje ödevi desek. Sıkıldım şu an. <laughs> Hatırladım, sıkıldım. Ben artık gidiyorum. Masadan şarjı bitti, video çekeceğim. <laughs> Ben artık gidiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir daha ne zaman gelirim gelmem bilmiyorum. <laughs> Gelmeye çalışırım gerçekten, uğraşacağım bunun için. Gelirse de ders vlogu falan gelecek bu arada. Çünkü zaten kitap okuma gibi bir durumum hiç yok şu an. Sadece dönem başında değil. Ya ben karne haftasında yok. Karne haftasından önceki haftalar bize öğretmenimiz, edebiyatçımız, edebiyat hocamız Sefilleri okumamız gerektiğini, hani yani Sefilleri okuyun dedi aslında. Hani önerdi bayağı. Ve ben de anneanneme ondan bahsetmiştim. Anneanne demiştim ben Sefilleri okuyacağım ara tatilde herhalde. Anneme aldıracağım. Elimde yok çünkü. Anneme aldıracağım dediydim. Sonra karne günü eve bir geldim. Sefilleri almış anneannem bana. <laughs> Gerçekten o yüzden Sefillere başlamıştım ama bir 150 sayfa falan okudum. Daha yok, gelmiyor şu an. Çünkü bir noktadan sonra hiçbir şey anlamamaya başladım. Çünkü çok yabancı isim var. Ben anlamadım hiçbir şey. <laughs> Neyse tamam, konumuz da değildi. Ben gidiyorum şu an. Kendinize iyi bakın. Yorumlara bir şeyler yazmayı unutmayın. Ay. Güle güle. Hoşçakalın. Bay bay.